Ay nihayet canım ya, hoş geldin.
Babam geldi mi?
Gelmedi de sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim. E, babam bu saate kadar hala niye gelmedi ki?
Ay dur, hemen telaş etme, telaşe memuru. İyi, yalnız söyleyeyim, seni gerçekten melekler koruyor.
Anlamadım.
Bir müşterisi gelmiş. Adamın kırık bir sandalyesi mi ne varmış, onu tamir için kalmış. Dayımı biliyorsun işte. Adam acil bir misafirim var falan deyince dayanamamış.
Oh, şükürler olsun.
Ay Zehracığım bıraksaydın ben toplardım.
Yok canım, olur mu, ne olacak?
Of.
Ne oldu?
Yok bir şey ya. Boş ver. Önemli değil.
Aa, bir şey olmuş belli, söyler misin?
Yok ya. Şimdi senin de gece gece canını hiç sıkmayayım. Boş ver. Hadi kalk uyuyalım gel.
Canan, canını sıkmak ne demek? E hadi söyle lütfen.
Tamam söyleyeceğim. Ama bak anneme söylemek yok, tamam mı?
Tamam, tamam söz ama söyle hadi, çok merak ettim.
Ay Zehra nasıl söylesem? Biz şimdi buraya gelirken yani nasıl söyleyeyim biraz sıkıştık. Annem elindeki bütün parayı bakkala verdi. Borçları falan kapattı. İşte gidip de dönmemek, dönüp de bulamamak var falan biliyorsun işte bizimkileri.
Ee,
Eysi, işte bizim bu sıkışık zamanımızda senin de bu düğün işi çıktı malum. E biliyorsun takı falan almak lazım. Annem de işte öyle herkes takı takacakken ben halası olarak böyle uzaktan bakacak mıyım diye dertlendi durdu bütün gün. Ay çok söylemedi ama galiba tansiyonu da çıktı.
tansiyonu mu çıktı?
Ay, evet ama sen endişelenme sakın, ben ölçtüm gayet iyi.
Ah canım kıyamam ya. Ama ondan takı bekleyen kim ki? Yani halam benim düğünüme geliyor. Başka ne isteyeyim ben? Hem dünyanın bohçasını çeyizini getirmiş. Hepsine birer birer gözünün nurunu dökmüş. Bundan daha değerli ne olabilir? Sen merak etme, ben konuşurum onunla.
Aa, yok. Hayır, annemi çok üzersin. Bak biliyorsun, lütfen konuşma.
E ama konuşmazsam da üzülecek.
Ay orası da doğru. Zehra. Aslında benim aklıma bir şey geliyor ama.
Ne geliyor, ne yapabiliriz?
Zehra. Aslında ben diyorum ki sen bana iki bin lira kadar bir borç versen. Yani ben anneme arkadaşımdan aldığımı söylerim. Ya da biriktirdim derim kendi çeyizim için falan. En yakın zamanda ödeyeceğim, söz.
Canan ödemek olur mu? Bizim aramızda borç falan olmaz. Da benim hiç param yok ki.
Nasıl ya? Yani... Ha ne bileyim, nişanlın zengin ya. Hani onun parası senin parandır falan diye düşündüm ben. Hani ya da en azından sana harçlık vermiştir falan diye.
Para değil de yani düğün masrafları için kredi kartı verdi.
Heh, oradan çekeriz işte. Ben sana vereceğim, tamam.
Yok, olur mu öyle şey? Yani çeksek bile ben hallederim. Tasarımlardan gelecek de.
Tasarım ne tasarımı?
Neyse canım, boş ver şimdi. Ben parayı halledeceğim. Olmadı kartı veririm, sen alırsın.
Gerçekten mi? Ya! Temiz kalpli kuzenim benim. Allah senin kalbinin güzelliğini karşına Ömer'i çıkartarak ödüllendirmiş. Oh.
Sağ ol.
Ay annem nasıl sevinecek bir bilsen. Dünden beri ne dertlenmişti kadın.
Kıyamam canım benim ya. Neyse, halledeceğiz bir şekilde. Merak etme.
Oh.